Divriği Kooperatif Üretici Ortaklarına merhabalar. Ben de bugün arılığımı paylaşmak istedim. Ben Divriğin Gülüce Köyü Halil Bey Mezrası'nda organik arıcılık yapmaktayım. 4 yıldır bu işi yapıyorum. Kooperatifimizin sayfasında paylaşmak için Cafer Başkanıma göndereceğim bu videoyu. Mürvet ve Ali arkadaşın fasulye tarlasının çalışmaları gerçekten çok sevindim. Sulama sistemi olsun, diğer çalışmaları, organik çalışmaları bilhassa beni çok çok sevindiriyor. Çünkü gerçekten ihtiyacımız var. Ürünlerimizin organik olması, doğal olması ve Divriğimizin değerlerinin gün yüzüne çıkması. Sertifikalı ve doğal olarak organik çalışıyorum. Sertifika şirketine bağlıyım. Mezrada izole bir bölgedeyim. Benden başka kimse yok. Sadece iki ev var. Ve tam doğal ürün üretecek bölgedeyim. Herkese bereketli olsun. Görüşmek umuduyla. Ben işbaşı yapayım.